Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün Mert ile Stickman Party oynuyoruz. Şuradan devam et diyelim ve başlayalım.
Evet.
Nereye atacağım? Aa, güzel. Çekil, çekil.
Among Us.
Among Us Mert. Ya ben atmayı bilmiyorum ki ama.
He.
Ver şu topu bana. Topu bana ver. <laughs> Ya ver şu topu. Aa, basket attı.
Aha. İki olmuşum bir de.
Dur. Ben de atarım. Attım. Attım. Attım.
İki iki.
Attım bir daha.
Beş iki. Bu ne?
Yok, atamadım şimdi.
Ben de atamadım.
Dur, şuradan atacağım. Şuradan atacağım. Ay, nereye attım?
Sen bana attın. Anne.
Ama ben alacağım ya, çekil. <laughs> Ben aldım.
Anne ben niye üçüm? Ben niye üçüm?
Ne yok?
Ben niye üçüm? Ben.
Aşağıdan bak, buradan at. Üçten at. Aa, ben aldım. Senden aldım top.
Ben basmadım ki.
<laughs> Ver topu. Ver topu bana.
Aman ya.
Topunu alıyorum. Mert'in topunu çalıyorum. Çekil.
Bu da çok yavaş.
Among Us. Aa, bitti. Ya arabayı niye top atıyorsun? Araba etti, görmüyor musun? Among Us Mert üzülür.
<laughs>
Ay! Ne zombilerdi bunlar değil mi?
Aha. Ben neredeyim? Kendimi vurdum.
Kendini vurdu, <laughs> kendini vurdu. Ş- Şeyi vurma, zombiyi vurma sakın.
Anne. Vuracağım.
Hayır, vurma zombiyi.
Uzakta. Aha. Beni yaktı.
Vurdum seni.
Annem beni yaktı. La li la li.
Vuramadım. Koş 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 koş.
Aha.
Sağlık alacak Mert, sağlık alacak Mert, sağlık almadan al sana.
Aldım bir tane. Ama ya anne.
Öyle öyle vuracağım seni.
Bu adam çok...
Aha, yiyecek seni şimdi. <laughs> Kaç kaç. Ay, gel. Geldi, kaç.
Nereye vurdum be?
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor.
Aha cam. Cam. Ben kazandım.
Heh, tamam, vurdum onu. Uyuyor.
<laughs>
Yanlış attım ya. Gel buraya Among Us Mert. Vuracağım seni.
Aha.
<laughs> Vurdum seni. Vuramaz ki, vuramaz ki. Ya onu niye vuruyorsun?
Ben öldüm.
<laughs> Bak bak dönüyor hala. Nasıl oynuyorum? Tavşan kulaklı ben. Among Us Mert üzülür.
<laughs> Aha şarkı.
Bu neydi? Bu ne?
Şarkı.
Şarkı mı? Bu ne ya?
Ben kaptım.
Aa! Aa! Baba baba şarkı söylüyor. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Aldım. Baba baba çekil. Ya çekil. Neredesin? Gel buraya. Gel buraya, yakalayacağım seni.
Varım. Vay vay vay.
Kaç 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 kaç. Ben nasıl söylüyorum ya? Çok acayip söylüyorum. Sen daha güzel söylüyorsun. Kaç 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 kaç. Ay.
Ama kız ben alır ve kaçar.
Babaleti babale babale. Ay sen kazandın ya. Sen daha güzel söylüyorsun zaten de. Böyle böyle. Ben Google Google Google. Ay üzüldüm tavşan ben.
İçi içi içi.
Hı, Among Us Mert sevindi. Bu ne? Bu ne?
Şeyleri patlatacaksın.
Aa,
Kendi yengeni patlatmayacaksın bir tek.
öyle mi? Ben kendi rengimi de patlattım ama.
Anne sen al.
Aa sana vurdum.
Ben olmak istemiyorum o şeyi.
Neyi?
Yenge alırsan senin yengen oluyor.
Ha? Nasıl benim rengim oluyor?
Abi bak. Yengeyi al.
Aa! E benim rengin olunca ben mi gidiyorum hep? Ay eksi oldum. Sen ne kadar üçkağıtçısın ya. Var ya. Beni eksi yaptı.
Kendini vurmayacaksın.
Seni vuracağım, seni vuracağım. Dur. Gel buraya. Ha git git. Aha renkli. Aha, vurdum seni, vurdum seni, vurdum seni, vurdum.
Ben, ben vurmam.
Vurdum seni. Dur, vur şu Mert'i vur, Mert'i vur. Mert'i vur. Vur Mert'in renklerini. Dönsene, dönsene şu. T.
Eşitlik.
Eşitlik mi oldu?
Evet.
Ha eşitiz. Eksi on, eksi on.
Anne.
İkimiz de eksi onuz.
Anne bak.
Ay şapşik. Sen gene ağlıyorsun ama.
Ama anne. Ne biliyor musun?
Aa, ne mıknatıs?
Aha.
Ne yapacağım?
Mıknatısla şeyleri çekeceksin.
Ha tamam. Kendi yerime atıyorum değil mi? Başka bir şey yok, tamam.
Hı hı.
Aa bomba var.
Sana atayım mı?
Ay bomba atma bana. Ben de sana atarım bak.
İki tane bomba var.
Şurada uslu uslu topla. Bomba atarsan ben de sana atarım bak ona göre.
Bomba atmayacağım sana.
Tamam. Aa, alamadım.
Sana güveniyorum. Ay sen kazanacaksın bunda.
Ben mi kazanacağım?
Hı hı.
Aa o sarı ne?
Aha.
O sarı ne?
Altın.
Altın mı? Daha mı çok puan veriyor?
Evet elli verdi bana.
Oo. Güzelmiş. Beğendim.
Bakalım dans mı ediyoruz? İkimiz de.
Ben dans edeceğim, sen ağlayacaksın. Bak şimdi ağlayacağım.
Aa,
Ağla Among Us.
nasıl?
Oo, en sevdiğim.
Vur şunları. Çabuk vur şunları. Vur şunları.
<laughs> Ben gidiyorum önde.
Nasıl sen gidiyorsun önde ya?
Bak. Yukarı bak.
Kaçsın? yüz ellisin, ben yüz onum. Sen nasıl vurdun hepsini o kadar ya?
Çünkü hepsini kullandım.
Aa! Üçkağıtçıya bak sen.
<laughs>
Gel şuraya. Heh, vurdum bir tane. Ya gelsene. Ha, vurdum bir tane daha.
Ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. En çok ben basacağım. Ben kazanacağım.
Aha. Ben kazanıyorum. Yes.
Sen kazandın. Arada yirmi puan fark var ya. Bak şimdi ben ağlayacağım. Ee, ağlak tavşan oldum. Sen de oynak Among Us oldun.
Aha.
Bu neydi?
Zombi.
Ha. Ay. Kaç kaç. Aa, kaç. Kaç.
Beni ısıramaz, beni ısıramaz.
Aa, oradan geliyor, geliyor, oradan geliyor. Kaç ya, sen çekil.
Anam.
İmdat, yedi. Yedi beni ya.
<laughs>
Beni yedi.
Tavşan kulaklı.
<laughs> Tavşan kulaklı zombi oldum.
<laughs>
Aa, ağlıyorum. Sen zıbıdık zıbıdık oynuyorsun.
Dokuz oldu. Aha.
Ne bu? Pasta. Aha. Ay yanlış yere. Ay yanlış yere.
An anne, bunu da bırakırsan şey oluyor. Atıyorsun.
Ah, yapıştırdım sana bir tane.
Ben niye sıfırım?
Ay atamadım sana. Al sana. Al sana.
Ben hep de yanlış yere atıyorum.
Sana yapıştırdım. Gel buraya Among Us Mert. Gel buraya. Yapıştıracağım sana pasta.
Ya.
Al pastayı al. Bak sana ellerimle pasta yaptım.
<laughs>
Al. Ay yapıştırdım bana pastayı. Al sana. Ay yanlış attık. Gel buraya. Al Among Us Mert. Al Among Us Mert.
Aha sen kazandın.
Ben sana iki tane yapıştırdım çünkü. Şimdi oynak tavşan olacağım ben. Aa niye ben öldürdüm?
Allah tavşan.
Aa bir dakika, sen niye on iki puan aldın? Bu ne?
Ben duracağım.
Aa cadı oldum. Cadı oldum ben. Ne yapıyorum? Bu ne şimdi?
O, o lazerliği değmeyeceksin.
Niye söylemedin en başta ya? Biliyorsun da niye söylemedin? Ben ben yanayım diye söylemedin değil mi?
Evet. <laughs>
Üçkağıtçı ya.
Ben
Ay.
Zafer senin. Mert birinci oldu arkadaşlar. Mert beni yendi. Evet, tebrik ediyoruz Mert'i. Videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmuyorsunuz.
Evet.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Videolarımızın devamı gelecek.
Yes. Evet.
Görüşmek üzere.
Evet.